Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan güzel oyuncumuz Gökhan Alkan'dan yepyeni paylaşımları sizler için getirdim. Arkadaşlar, Gökhan Alkan'ın en son paylaşımlarını YouTube kanalıma izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. Güzel oyuncunun en son paylaşımlarını ilk kez siz haberdar olursunuz. Sizlere iyi seyirler, görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.